Aygün Hanım merhabalar.
Merhabalar, kolay gelsin.
Ee, bir galadayız. Sevda Mecbur İstikamet filminin galasındayız.
Evet, çok harika bir proje. Biz de gösterim için heyecanlıyız. Tabii pandemiden sonra sinema sektörü birazcık daha dijitale kaymasına rağmen, eee, hâlâ bence o eski tadını koruyor. Eee, biz de heyecanla bekliyoruz. Bakalım ilk gösterim için heyecanlıyız. Bu şekilde.
Peki Çağan Irmak filmleri çok e, güzel filmler tabii.
Evet, evet.
Hangisini seviyorsunuz en çok? İzlediğiniz var mı? Aklınıza gelen?
Yani, o kadar güzel projeleri var ki aralarından bir tanesini seçsem diğerlerine haksızlık olur açıkçası. Eee, projeleri de çok beğeniyorum. Oyuncular da çok kıymetli oyuncular zaten. Yeni genç yetenekler de var. Onları da, eee, heyecanla bekliyoruz. Bakalım nasıl bir performans sergileyecekler.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Böyle,
Onun dışında, eee, iki ay önce ben, eee, yurt dışındaydım. Böyle Paris, Monaco, İtalya, eee, ve Roma, Vatikan başta olmak üzere bir Avrupa seyahatine çıkmıştım. Aaa, orada da üç yüz altmış beş filminin, işte, şeyiyle karşılaşmıştım biliyorsunuz, eee, başrol oyuncusuyla karşılaştım. Enteresan, eee, bir sohbetimiz oldu. İşte, bu özellikle İtalya'daki, eee, oyunculuk sektörüne yönelik, dizi film sektörüne yönelik, yani bizden hâlâ çok esinleniyorlar ve Türkiye'deki projeleri çok örnek alıyorlar. Eee, özellikle Can Yaman oraya gittikten sonra daha çok Türk basını şey, eee, Türk sinemasıyla ilgilenmeye başladılar. Eee, bunun üzerine bir sohbet ettik. Şimdi Türkiye'ye döndüm. Eee, <clears throat> bir organizasyon, eee, ve medya reklam, eee, firmam var. Onun üzerinden, eee, işte, firmalarla işbirliği yapıyoruz. Bu şekilde.
sosyal medya paylaşımlarınız devam ediyor. Çok gündeme geliyorsunuz onlarla da.
Evet.
Ama sizin
Ya, daha sanata yönelmiş durumdayım. Sanatsal paylaşımlar yapıyorum.
Evet.
Aaa, birazcık daha geri planda kalmayı tercih ediyorum. İşte, en son, eee, bir, emm, Monaco, Senegal, eee, barış elçisiyle tanışmıştım. Onların bir teklifi var işte. Bir, ımm, gönüllü Türkiye temsili gönüllü barış elçisi olmamı istiyorlar. Tabii ülkemizde bu konudaki yaptırımları bilmediğim için avukatlarıma danışarak o şekilde eğer bir sorun çıkmazsa belki Senegal, Monaco arasındaki barış elçiliğinde Türkiye temsilcisi olabilirim. Şu an onun için, işte, çalışma hâlindeyim. Bu şekilde.
Sizin oyunculuk kariyeriniz olacak mı? Nasıl bakıyorsunuz yani?
Ya, oyunculuk için teklif geliyor ama, eee, ben daha fazla profesyonel hayatta ve iş dünyasında ilerlemeyi düşünüyorum artık. Eee, oyunculuk her zaman severek yaptığım bir hobiydi, eee, ama artık tabii profesyonel yaşam daha çok ilgimi çekiyor. Bu şekilde.
Ee, geçen sene en çok dijital medyada, özellikle sosyal medyada en çok konuşulan isim sizdiniz.
Evet. Hı hı.
Yeni radik- radikal bir karar aldınız galiba. Çok paylaşım yapmamaya karar verdiniz galiba, değil mi? Bunu mu anlıyoruz?
Ya, eee, evet, yani, ımm, geçen yıla kı kıyasla o kadar aktif değilim sosyal medyada. Eee, Eee, tabii pandemi döneminde insanlar evdeydi, yapacak bir şey yoktu. Bunun etkisiyle birazcık daha sosyal medya kullanımımız aktifti ama normal yaşama dönünce her şey normalleşmeye başladı hâliyle.
Hatta yaptığınız paylaşımlardan dolayı gözaltına bile alındınız. Ve öyle sıkıntılı dönemleri yaşadınız.
Imm, evet, orada ufak yanlış anlaşılmalar oldu ama her şeyi tatlıya bağladık şu an.
Bu alanda herhangi bir sıkıntı kalmadı galiba.
Her şey yolunda. Yok, hayır, her şey yolunda.
Şeyi soralım. Can Yaman ıı, tanınıyor gerçekten orada. Ne diyorlar?
Evet, biz Can Yaman'la daha önceden, eee, Can Yaman'la daha önceden biliyorsunuz, emm, şey, Osman Sınav'ın projesinde İnadına Aşk'ta birlikte yor rol almıştık, eee, ve ben onun daha ilk ünlü olduğu zamanlarda onun projesinde Burcu karakterini canlandırıyordum.
Siz, sizde bir Türk olarak gördükleri zaman ne hissettiler?
Oradan bir dostluğumuz var. Tabii İtalya'ya gidince kendisiyle tekrardan karşılaştık. Eee, yani, ımm, Türkiye'de çok fazla yoğun bir, eee, izlenme oranı ve, ımm, takipçi kitlesi var. Tabii İtalya'ya gidip, eee, oradaki sektörde yer almasına rağmen buradaki sektörü de özlemiyor değil tabii. Böyle bir kısa bir sohbette bulunduk kendisiyle. Ben de eski çalışma arkadaşımı gördüğüm için ayrıca mutlu oldum tabii.
Sizi Türk olduğunuzu öğrenince ne, ne- nasıl tepkileri oldu? Yani e, çok yakınlar mı, tanıyorlar mı Türk insanını orada mesela?
Tabii ki. Yani, mesela ben altmış beş farklı projede yer aldım ve, eee, yer aldığım projelerden bazıları hâlâ İtalya'da, Dubai'de ve Katar'da yayınlanıyor.
Ben Türk'üm deyince ne hissettiniz?
Mesela Kösem Sultan'da oynadım Beren Saat'le beraber biliyorsunuz.
Hı.
Eee, yine ş ondan sonra Osman Sınav'da da ay, Osman Sınav'la beraber çalıştım. Bunun yanı sıra Burak Özçivit'le beraber Kuruluş Osman'da yer aldım ve bunlar hâlâ daha dünya basınında yayınlanıyorlar, eee, diğer kanallarda. Eee, tabii oralara gidince mesela en son Dubai'ye gittiğim zaman hâlâ daha orada, eee, Kösem Sultan yayınlandığı için s çok farklı tepkiler alıyordum. Eee, tabii bunlar da onore ediyor, insanın hoşuna gidiyor. Yani geçmişteki projelerin hâlâ izleniyor ve takip ediliyor olması. Güzel anılar, güzel deneyimler.
Yüzünüzde bir değişiklik mi fark görüyoruz yoksa bir şey mi yaptınız?
Evet, ya, tabii yaşımız ilerliyor, yerçekimine Doğru, yerçekimine birazcık yenik düşüyoruz.
Ufak bir dokunuşlar mı oldu yüzünüzde?
Bunun etkisiyle, eee, bir ufak dolgu ve dokunuşlarda bulundum. Artık yaşımız gerektiriyor, yapmayan da yok. Ben de estetiğimi vesaire saklayan bir insan olmadım hiçbir zaman.
Peki.
Biliyorsunuz, bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Bir görüntü alalım böyle.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.